Lokanta usulü morlahana turşusu yapacağız. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Malzemelerimiz: orta büyüklükte 1 adet mor lahana, 1,5 tane limon, 1 çay bardağı üzüm sirkesi, 1 yemek kaşığı kaya tuzu, 5-6 tane de limon tuzu. Üzüm sirkesi yerine elma sirkesi de olabilir. Tercihe bağlı, fark etmez. Ben lahanalarımı çok ince ya da çok kalın olmayacak şekilde doğradım. Doğrama işlemi bittikten sonra ben geniş bir kaba koydum. Çünkü karıştırırken etrafı biraz dağıtıyor olabiliriz. Ondan dolayı geniş kap tercih ederseniz iyi olur. Daha sonra limonumuzu ekliyoruz. Limonumuzu ekledikten sonra bir yemek kaşığı kaya tuzumuzu da ekliyoruz güzelce. Kaya tuzumuzu da ekledikten sonra güzelce karıştırıyoruz. Ben karıştırma esnasında eldiven kullanmadım. Çünkü eldivenin sağlık açısından çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Sizler de benim gibi düşünüyorsanız kullanmazsanız iyi olur. Güzelce karıştırıyoruz. Karıştırma işlemimiz şöyle 4-5 dakika oluyor. Her tarafa eşit bir şekilde nüfus ettiğini düşünmemiz gerekiyor. Yani limonun, tuzun eşit bir şekilde dağılması gerekiyor. Onu yaptıktan sonra, güzel karıştırdıktan sonra bir çay bardağı üzüm sirkemizi de ekliyoruz. Benim çay bardağım biraz büyük olduğu için ben dibinde biraz bıraktım. Daha sonra ben 5-6 tane de limon tuzunu ekledim. Daha farklı bir tat verdiğine inanıyorum ve gerçekten de öyle oluyor. Denedikten sonra siz de hak vereceksiniz bana. Onu da ekledikten sonra şöyle güzelce karıştırıyoruz ve kavanozlara dolduruyoruz. Kavanozlara doldurduktan sonra ağzını sıkıca güzelce kapatıyoruz. Kapatma işlemini yaptıktan sonra az sonra da göreceksiniz. Ben ters çevirdim. Ters çevirme işlemim 15 dakika sürdü. Ondan sonra ben dolaba aldım. 2 gün.